Ah öyle bir görseydin.
Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanlığı üç Mayıs Türk Milliyetçileri Günü'nü ünlü sanatçı Kıraç'ın da katıldığı konser ile kutladı.
Gidelim gönlüm bu eller bize yaramaz. Kör alası kahpe devran durmaz durulmaz. Bundan sonra burada sesin duyulmaz. Söyle kendin, kendin çal, kendin ağla.
üç Mayıs Milliyetçiler Günü dolayısıyla düzenlenen Kıraç konseri Mimar Sinan Açık Hava Tiyatrosu'nda gerçekleştirildi. Ücretsiz konser öncesinde konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Adana İl Başkanı Mustafa İzgioğlu yaptığı açıklamada birilerinin ayaklarının altına almak istediği Türk milliyetçiliği gibi ulvi bir değeri baş tacı yapan aziz milletimizle aynı istikamette koşmanın huzur ve mutluluğu içindeyiz. üç Mayıs Türk Milliyetçileri Günü'nü idrak ederken rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş'in gösterdiği yolda ülkemize ve Türk milletine hizmet için heyecanımızı koruyoruz. Heyecanımızın yansıdığı bu anlamlı günün milletimize hayırlar getirmesini diliyorum dedi.
üç Mayıs Türk Milliyetçileri Günü'nün altmış dokuzuncu yıl dönümünü idrak ediyoruz.
Mimar Sinan Açık Hava Tiyatrosu'nun hınca hınç dolduğu gecede sahne alan ünlü sanatçı Kıraç söylediği şarkılarla kimi zaman coşturdu, kimi zaman hüzünlendirdi. Sahne performansı ile de beğeni toplayan Kıraç şarkılarını zaman zaman hayranlarıyla beraber söyledi.
Bir kez olsun çevir yüzünü, bak şu toprağa, bak şu toprağa.
Yaklaşık bir buçuk saat sahnede kalan ve sevenlerine unutulmaz bir gece yaşatan ünlü sanatçı Kıraç'a konser arasında Adana Demirspor forması ile Türk bayrağı verildi.
Sağ olun, var olun.